Sevgili seyirciler, şimdi inşaat sektörünün önemli çözüm ortaklarından biri olan ve 2013 yılından beri faaliyet gösteren İMAC şirketine konuk oluyoruz.
2013 yılından beri faaliyet gösteren İMAC İnşaat Otomotiv Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, inşaat sektörünün önemli çözüm ortaklarından biri olarak dikkat çekiyor. İstanbul Esenyurt'taki ofisinde buluştuğumuz firma sahibi Özcan Ataşçı'dan faaliyetleri hakkında bilgi aldık.
İnşaat sektöründe aktif bir firmayız. Genelde enerji piyasasında olduğu gibi şu anki Türkiye'nin gündeminde dış cephe işleri ve ince işler bölümlerini yapıyoruz.
Ataşçı sektöre çırak olarak girmiş.
Çıraklıktan tut, ustalık, kalfalık, buna benzer branşlarda hareket ederek, kendimi geliştirerek, çalıştığım firma sahiplerini örnek alarak, onları izleyerek neler yapabiliyorlar, neler ediyorlar, onlara bakarak biraz daha kendimi geliştirmeye çalıştım. 2013 yılında firmamı kurdum. İMAC İnşaat olarak kurduk. Belli bir dönem şahıs şirketi olarak devam ettik. İşte Bodrum bölgesinde, İstanbul bölgesinde belli projelerde aktif halde çalıştık. 2016'nın sonuna doğru da İMAC İnşaat Otomotiv Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi olarak isimlendirdik tekrardan. Direktmen şirket olarak yaptığımız işleri devam ettik.
Firma İstanbul'daki pek çok markalı konut projesinde çözüm ortağı olarak faaliyet göstermiş.
Daha çok benim öncelikle ağırlık verdiğim dış cepheydi. Dış cephe ısı yalıtım. Yani Türkiye'de çünkü gerçekten buna ihtiyaç olduğunu hissettiğimde dedim ki daha çok ağırlıklı dış cephede çalışayım. Dış cephe ağırlıklı çalıştık. İşte İstanbul'un böyle aktif olan birçok firmasının işlerini yaptım. İşte Avrupa Konutları, Tema İstanbul'dur, Özyurtlar İnşaat'ın, Yeşil İnşaat'ın, Arıkan Holding'in yine aynı şekilde. Daha sonra tabii bunu kendimizi geliştirerek biraz daha içeriye de yöneldik. İşte şap işleri, alçı, alçıpan, seramik, izolasyon, boya işleri. Bunlarda da aktif rol oynadık. 3. Havalimanı'nın belli bir kısmını yine aynı şekilde üstlendik, yaptık. Şu anda da devam eden projelerimiz var. 4 tane mevcut şantiyemiz var. Bir Başakşehir bölgesinde, İkitelli Başakşehir bölgesinde sanayi projesi var. Trios 2023 diye adlandırılan sanayide daha biraz modernleşme bir sistem kurulmuş. AVM tarzı ama sanayi. Bugünkü mevcut olan AVM'lerin sanayi tipi. Nadir bulunan bir proje. Oranın bütün ince işlerini, dış cephesini hemen hemen yekün olarak bir 16-17 milyonluk bir bedelle iş yaptık. Halen de devam ediyor şu an.
Firmanın çalışan sayısı yürütülen projelerin hacmine göre değişiyor.
Genelde 70 ile 100 arası zaten çekirdek kadromuz var.
Tabii bu iş potansiyeline göre değişiyor. Şimdi mesela yurt dışında da aynı şekilde projelerimiz var. Antigua Barbuda Adası ve Saint Lucia adaları. Orada da otel projelerimiz var. Sözleşmelerini de yaptık. Sadece salgından dolayı bekletiliyor. Bulgaristan bölgesinde yine hem Varna hem de Sofya kentinde yine aynı şekilde hem konut hem otel projeleri var. Belli bir zaman çalıştık Bulgaristan'da. Sonra salgından dolayı ara verildi. Şu an beklemedeyiz. Bu sayı olarak bazen 500'e kadar da çıkabilir. Yani aldığımız projeye göre.
Ataşçı, son dönemde inşaat sektöründeki hareketliliğin yeniden arttığını ifade ediyor.
Hükümetin açıklamış olduğu paketlerde, kredilerde vesairelerde konuşulmaya başladığından beri inşaatta hareketlik var. Şu an açık konuşalım, çoğu tekliflere yetişemiyoruz. Yani iyi bir hareketlik var. Biz de bunu değerlendirmeye çalışıyoruz. İşte daha aktif bir şekilde daha ne kadar iş hacmimizi yükseltirsek o kadar bizim için iyidir. Mücadelesi veriyoruz. İşte mümkün mertebede yapmaya çalışıyoruz. Tekliflerimizi sunup işleri almaya çalışıyoruz.
Ataşçı, iş güvenliğine çok önem verdiklerini belirtiyor.
Zaten çalıştığımız bütün iskeleler güvenlikli iskele. Eski tip iskele kesinlikle hiçbir şantiyemizde bulundurmuyoruz. Yani zaten yönetmelik gereği kesinlikle izin de vermiyorlar. Yani ana firma olsun. Bu konuda gerçekten çok tedbirliler. İş güvenliği, makine mühendisler odasından onay alınmadığı sürece hiçbir şekilde bir çalışma yapılmıyor. Şükür yaklaşık 16 senedir bu sektördeyiz. Herhangi bir ciddi bir iş kazamız olmadı. Allah da göstermesin diyelim.
Enerji tasarrufunda ısı yalıtımının önemine dikkat çeken Ataşçı, Türkiye'de bu yöndeki bilinçlenmenin arttığını belirtiyor.
Avrupa ülkelerine oranla Türkiye'de biraz geç ilerleme kaydetti ama şu an zaten herkesin talep oluşturduğu tek bir şey var. Dış cephe ısı yalıtım. Çünkü gerçekten çok etkisi var. Ama bu doğru uygulandığı zaman daha güzel oluyor. Öncelikle bizim çalıştığımız malzeme bayileri Türkiye'de ve dünyada şu an bir numara diyebilirim. Baumit, Weber, Jotun Boya yine aynı şekilde bunlarla genelde çalışıyoruz. Bayiliklerimiz de zaten mevcut şu an. Biz bir iş yaparken sadece kendi başımıza hareket etmiyoruz. Bunların teknik birimleri, süpervizörleri sürekli denetimde, sürekli kontrol altında tutuyorlar bizi. Çünkü biz bir işi yaparken 5 yıl garanti verdiğimizde uygulama malzemeyi satan firma 10 yıl garanti veriyor. O yüzden hani biraz daha profesyonelce çalışmamızın sebeplerinden bir tanesi budur. Piyasa malzemesi kesinlikle kullanmıyoruz. Çalıştığımız personeller bu işi gerçekten yani uzmanlık haline getirmiş kişilerdir. Yani bugün merdiven altı firmalar çok var. Bu bizim işimizi biraz zorlaştırıyor. Rekabette biraz sıkıntıya çekiyor. Ama nedir? Biz bundan taviz vermiyoruz.
Genç girişimci Ataşçı'ya sektörde yakaladığı başarının sırrını soruyoruz.
Bana göre sırrı şudur. İşini gerçekten severek yapmak ve vakit ayırmak.
Ben hiçbir zaman saat 6'dan sonra evden çıkmam. Sabah 6'da evimden çıkarım. Bütün projelerimi dolaşırım. Akşam saat 4'ten sonra genelde ofise gelmeyi tercih ediyorum. İşini takip ettiğin zaman, hesabını kitabını yaptığın zaman hiçbir şekilde zarara uğramazsınız. Tedbirlerini ve öngörülerini. Tabii fikir danıştığın mutlaka kişiler olur. Ama şu ana kadar hiçbir zaman hiçbir gizli ne ortağım oldu ne de gizli destekçim oldu. Ve hep kendi başıma mücadele ettim. Sıkıntı çektiğimiz dönemler oldu mu herkes çekti. Biz de aynısını yaşadık. Ama şu var, artık öyle bir devirdeyiz ki gerçekten kimsenin kimseye faydası olmuyor. İş peşinde koşan olmayın. Hiçbir zaman benim hep kriterimdir. Ben asla kimsenin kapısına gidip iş istemem. Genelde referans da bana geliniyor. Ben hep bunu sağladım. Bunu sağlamak için de gecemi gündüzüme katıyorum. Bununla ilgili de sürekli çalışıyorum. Yine diyorum, bugün bir işimi doğru yaptığım zaman zaten arkası kendinden geliyor.
Ataşçı'ya son olarak hedeflerini soruyoruz.
Birinci hedefimiz şu, biraz daha yurt dışına adapte olup yurt dışı işlerini alıp yani oradaki kazancımızı getirip kendi ülkemize katkı sağlamak. Faydamızın olması, insanımızın kazanması, kendi milletimizin o paradan faydalanması için bir çalışma peşindeyiz. Bunu da şu an zeminlerini oluşturduk. Enerji piyasasında da hedeflerimiz tabii ki var. Hedefler birden olmaz. Basamak halinde gidilir.
Biz de vizyon olarak genç girişimci Özcan Ataşçı'ya hedeflerine ulaşmada başarılar diliyoruz.